Bugün kapitalist sermayenin ulaştığı küresel birikim sayesinde başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere kapitalist ülkeler gerek uluslararası gerek de çok uluslu şirketler yoluyla kendi ekonomik modellerini kendilerine çıkar sağlayacak şekilde dünyada yaymaya ve egemen kılmaya çalışıyor. Bu kapitalist egemenlik mücadelesi 1991'de Sovyetler Birliği dağılana kadar bir şekilde dengelenmişti. Ama sosyalizmin komünizm hedefine ulaşamadan çöküşüyle birlikte kapitalizm hegemonyası tek başına esmeye başladı. Fakat Sovyetler Birliği'nin en büyük mirasçısı Rusya'ya baktığımızda özellikle de Putin yönetimiyle birlikte alışılagelmişin dışında bir ekonomik modele rastlıyoruz. Devlet kapitalizmi, otoriter merkezi ekonomi modeli ya da yeni nesil Sovyet ekonomi modeli. Tüm bu adlandırmalar sanki bize başka bir şeyi işaret ediyor. Peki kapitalizm Rusya'da başarısız mı oldu? Şu an ülkede başka bir şey mi uygulanıyor? Gelin Kablosuz Dergi'nin bu videosunda bu sorunun cevabını aramaya çalışalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bize destek vermek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün özellikle de ekonomik anlamda yaşadığımız dünyanın ortaya çıkmasının temelinde asırlar önce yapılmış olan keşifler ve fetihler yatmaktadır. Portekizli ve İspanyol kaşiflerin 15. yüzyılda başlattıkları keşifler çağı sömürgecilik hareketlerini ortaya çıkardı ve bu sayede Avrupa ülkelerinde sermaye birikimleri oluşmaya başladı. Liberal bir kapitalist yapının ortaya çıkmasından önceki dönem, temel özelliği ticarete ve kıymetli madenlere dayanan bir ekonomi anlayışını ifade eden ve merkantilizm olarak adlandırılan, İspanyolca tüccar anlamına gelen mercator kelimesinden türetilmiş bir ekonomik yapılanmaya dayanıyordu. Altın ve gümüş cinsinden sermaye birikimini barındıran ticari kapitalizm ve tüccarlar dönemi olan merkantilizm 17. yüzyıla kadar sürmüştür. 17. yüzyılın ikinci yarısında İngiltere, Fransa, Hollanda ve Almanya'nın katılımıyla Kuzey ve Orta Avrupa'nın kontrolüne geçen sömürgecilik hareketleri sonrasında İngilizlerin eline geçti ve daha geniş alanlara yayıldı. İşte tam da bu dönemde İngiltere için üzerinde güneş batmayan imparatorluk terimi kullanılmaya başlandı. Kapitalizmin doğuşuysa sanayi devrimiyle birlikte gerçekleşti. Liberal düşüncede kapitalizmin doğuşuyla birlikte onun siyasal ve sosyal yönü olarak ortaya çıktı. Liberal düşünce akımları kapitalist ekonominin işleyişine dışarıdan bir müdahale olmamasını savunur. Kapitalist ekonomi ancak bu şekilde çıkabilecek sorunların üstesinden gelebilecektir. Yani sorunları ve krizleri kendi içinde çözüp tekrar işler rayına oturacaktır. Dolayısıyla devlete ekonomik ve sosyal yaşamda asgari düzeyde müdahale hakkı tanınmasından yana olmuştur. Sovyetler Birliği'nin 1991 yılında dağılmasından sonra dünyada tek süper güç olarak kalan Amerika Birleşik Devletleri kendi ideolojisi olan liberalizmin ekonomi politikalarını ve siyasetini kapitalizmin içinde harmanlayarak dünyaya egemen olmaya çalışıyor. Günümüzde hareket alanı daha çok genişleyen, asıl hedefi dünyada hegemonya kurmak olan Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi hedefine hizmet eden ekonomik ve siyasi yöndeki girişimleri ise küreselleşme olarak ifade ediliyor.
90'ların başında Sovyetler Birliği'nin çöküşünün ardından Rusya, toplumsal yapısıyla birinci dünya ülkesi, ekonomik yapısıyla ise üçüncü dünya ülkesi olarak karşımıza çıktı. Konut, sağlık ve eğitim sistemi gibi sosyal öğeler, Sovyet döneminden miras kalan yapılarıyla Batı ülkeleriyle karşılaştırılabilir bir düzeydeydi ama maaşlar ve insanların günlük geliri ise ülkenin bazı bölümlerinde neredeyse Afrika ülkeleri düzeyinde kaldı. Moskova gibi merkezi yerlerde nispeten daha iyi koşullar varken, kırsala doğru gittikçe 2000'lerin başına kadar aylık ortalama 100 dolar gelirle yaşayan insanlara hala rastlanıyordu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kapitalist dünya üzerindeki hegemonyanın Amerika Birleşik Devletleri tarafından ele geçirilmesi, savaşın çöküntüsü içindeki dönemin sanayileşmiş batılı ülkelerine bir istikrar sağladığı gibi ekonomik büyümeyi kolaylaştıran ve finanse eden uluslararası örgütlerin kurulmasına da elverişli bir ortam hazırladı. Dünyanın kapitalist blok ve sosyalist blok şeklinde kamplara ayrıldığı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki yeni düzenin ana hatları da ülkesini savaşta yenilginin eşiğinden döndüren, Roosevelt ve Stalin'le birlikte müttefiklerin savaş stratejisini belirleyen İngiliz devlet adamı Winston Churchill tarafından çiziliyordu. İkinci Dünya Savaşı sonundan itibaren dünya ekonomisi, geçiş dönemi olarak adlandırılan 1970'li yıllara kadar Soğuk Savaş ortamının yarattığı bloklaşmanın getirdiği kurumsallaşmaların etkisinde oldu. 1980'li yılların başından itibarense dünya ekonomik düzenini belirleyen kamplaşmanın yarattığı bir düzenden çok farklı bir yeni ekonomik düzen oluşmaya başladı. Kapitalist sistemin temel mantığı sermaye üretimine dayanmaktadır. Kapitalist üretim insan ihtiyaçlarına yönelmiş görünse de esas amacı kar elde etmek, hatta maksimum kar elde etmektir. Bu bakımdan kapitalizm sermayenin yeniden üretimiyle varlığını sürdürebilmektedir. Karl Marx'ın ilk cildi 1867 yılında yayınlanan başyapıtı Das Kapital'in çevrildiği ilk yabancı dil Rusçadır. Halkın Dostu adını kullanan bir grup devrimci aydının üstlendiği Rusça çeviri sonrası Das Kapital 1872'de Rusya'da yayınlandı. Kitabın Rusça baskısı kısa sürede sıra dışı bir ün kazandı. Farklı politik çevreler tarafından ilgiyle karşılandı. Rus aydınların Avrupa'nın son feodal kalesi olan Rusya'daki toplumsal değişimin yönü üzerine yürüttükleri hararetli tartışmalarda önemli bir başvuru kaynağı oldu. Bu dönemde Avrupa'daki devrimci dalganın doğuya kaydığını saptayan Marx, Das Kapital'in Rusça baskısının karşılaştığı yoğun ilginin de etkisiyle dikkatini Rusya'daki toplumsal gelişmelere yöneltti ve buradaki tartışmaları daha yakından izleyebilmek için Rusça öğrendi. Nitekim 1870'lerin başından 1883 yılındaki ölümüne kadar Karl Marx'ın entelektüel ve siyasal faaliyetlerinde Rusya'daki gelişmeler önemli bir yer tuttu. Das Kapital'den hareketle kendi tarih ve toplum kuramı üzerine yürütülen tartışmalara Engels'le birlikte yakından müdahale etti. Birçok yazar Batı Avrupa'nın tarihsel ve güncel deneyimine dayanarak kaleme alınan Das Kapital'in geri ve feodal bir ülkede kısa sürede büyük bir başarı elde etmesini tarihsel bir sapma olarak yorumlamıştır.
Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Liberal kapitalizmin ekonomik yönünü açıklayan temel ilkelerdir. Bu ilkelere göre herkes istediği kadar üretimi tam rekabet koşullarında, hiçbir kısıtlama olmadan en yüksek kar elde etmek amacıyla gerçekleştirmek için özgürdür. Zaten iktisadi liberalizm en fazla kar getiren üretimi, maksimum tatmini benimser. Bireysel özgürlüklere ve çıkarlara üstünlük tanır. Kar hırsı kapitalistleri rekabete sürükleyerek zenginleşmelerini sağlayacak, sınırsız bir servet elde etme olanağını sunacaktır. Diğer bir ifadeyle kapitalist sistem parayı bir güç olarak kabul etmektedir. Gerçek olup olmadığı bugün bile tartışılan Yıldız Savaşları projesi, askeri harcamalar, süper güçler arasındaki silahlanma yarışı, elektronik bilgisayar alanındaki devrimi yakından izleyemeyen ve 1989 yılında Berlin Duvarı'nın yıkılmasından sonra 1991 yılında dağılan Sovyetler Birliği'ne Soğuk Savaşı kaybettirmiştir. Yani Amerika Birleşik Devletleri o dönemdeki adıyla Avrupa Topluluğu'nun Avrupa'daki desteğiyle Soğuk Savaşı kazanmış oluyordu. Sovyetlerin dağılmasından sonra ABD'nin tek süper güç olarak kalmasıyla birlikte neoliberal muhafazakar politikalar hızla yükselerek bugünkü dünyaya egemen olmuş durumdadır. Neoliberal politikaların tartışmasız egemenliği günümüzde haksız rekabeti daha da haksız hale getirmektedir. Dolayısıyla gelişmekte olan ülke ekonomileri ABD tarafından çıkmaz bir sokağa doğru sürüklenmektedir. Çünkü bu ülkelerin ekonomileri ileri sanayi ülkelerinin ekonomileriyle rekabet edebilecek durumda değildir. Soğuk Savaş döneminde Batı kapitalizmini dengeleyen Sovyetler Birliği dağılınca küresel denge ortadan kalktı ve küresel dengesizlik ortaya çıktı. ABD ve Avrupa Birliği Batı kutuplu ve tek merkezli yapılanmayla öne çıktı. Amerika Birleşik Devletleri 1990'lı yıllardan itibaren Amerikan boyutlu dünya düzeninin fiilen oluşması için askeri, siyasi ve iktisadi operasyonlarını birleştirerek küresel bir strateji izlemeye başladı. İlk kez 1997'de düzenlenen ve hala da düzenlenen 120'ye yakın ülkenin katılım gösterdiği St. Petersburg Uluslararası Ekonomik Forumu, piyasa ekonomisinin dinamizmini güçlü devletin istikrarıyla harmanlamaya çalışan yeni bir ekonomik melez olan devlet kapitalizminin erdemlerinin reklamıydı. 1990'ların dişli ve pençeli kapitalizmi ülkeyi neredeyse istikrarsızlaştırmıştı. Ruslar hala lanet olası 1990'lardan bahsediyordu. Ancak çok azı Sovyet döneminin acımasız kemikleşmesine geri dönmek istedi. Putin'in devlet kapitalizmi mantıklı bir uzlaşma sunuyor gibiydi. Devlet kapitalizminin merkezi kurumları devlet şirketleri ve devlet bankalarıydı. Devlet şirketleri azınlığın ve bazen çoğunluğun özel mülkiyetine izin veren, profesyonel yöneticiler istihdam eden ve uluslararası borsalarda işlem gören melez şirketlerdi. Devlet bankaları piyasa başarısızlıklarını düzeltmek ve ekonomik kalkınmayı yönlendirmek için stratejik yatırımlar yaptı. Devlet, enerji ve altyapı gibi birkaç alana odaklandı ve ekonominin büyük bölümünü özel sektöre bıraktı.
Putin, Dünya Bankası'nın iş yapma raporu hakkında reformist bir saplantıya sahipti ve Rusya'nın 2010'da 180 ülke arasında 120. sırada bulunan konumunu 2018'de 35. sıraya, 2022 yılında ise 31. sıraya yükseltti. Hemen bir not ekleyelim. Türkiye ise bu raporun 2022 yılı sıralamasına göre 43. sırada yer alıyor. Rusya'nın devlet kapitalizmine dayanan sistemi dünyadaki diğer benzerlerinden oldukça farklıydı. İçinde daha büyük yolsuzlukları, çürümüşlükleri ve kırılganlıkları barındırıyor. Zaten Putin ülkede otoritesini mutlak güç haline getirip hakimiyeti sağlayana kadar sırtını devletin çürümüşlüğüne dayamış olan mafya yapılanmaları istedikleri gibi at koşturuyordu. Putin yönetimiyle birlikte mafyalar ortadan kalktı, yerlerine ise oligarklar geldi. Putin'in en çok korktuğu kişi olarak tanımlanan Rus muhalif Alexei Navalny, ilk olarak dünyanın en büyük boru hattı taşımacılığı şirketi Transneft ve Rusya'nın en büyük şirketi ve dünyanın en fazla doğal gaz çıkaran kuruluşu Gazprom gibi Rus devletinin sahip olduğu şirketlerdeki yolsuzlukları ifşa ederek adını duyurdu. Dolayısıyla Navalny destekçileri Putin'in Birleşik Rusya Partisi'ni dolandırıcıların ve hırsızların partisi olarak adlandırdıklarında ve Putin bir hırsızdır sloganları atarak sokaklarda yürüdüklerinde çok sayıda somut delillere sahiplerdi. Putin jeopolitik emellerinin araçları olarak devlet şirketlerini kullanmaktan hiç kaçınmadı. Gazprom itaatkar bir şekilde Kremlin'i rahatsız eden ülkelere gaz arzını önemli bir ticari maliyete rağmen kesti. Tıpkı 2009'da Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya arzı kestiği için onu cezalandırdığı zamanda olduğu gibi. 2015'te Rus devletinin sahip olduğu bir başka şirket Rosneft, Venezuela'daki petrol endüstrisine 14 milyar dolar yatırım yaptı. Bu yatırımın ticari olarak hiçbir anlamı ve büyük oranda da geri dönüşümü yoktu. Ama bu yatırım sayesinde Maduro'yu maddi olarak destekleyerek jeopolitik bir hamle yapmış oldu. Devlet kapitalizminin Çin versiyonu her zaman çok daha etkileyiciydi. Putin devlet tekelleri veya en azından kendine bağlı oligarklar yaratırken Çin Komünist Partisi rekabetin önemini anladı. Devlete ait işletmeler diğer Çinli veya yabancı şirketlerle veya her ikisiyle rekabet etmeye zorlandı ve Putin enerji sektöründen rant elde etmeye odaklanırken Çin Komünist Partisi yeni bir ekonomi yaratmaya kararlıydı. Çin, devlet kaynaklarını büyük altyapı geliştirmelerine, özellikle hızlı trenler ve yeni havaalanları gibi ve elektrikli arabalar, yapay zeka gibi gelişmekte olan endüstrilere aktardı. Çin Komünist Partisi, devlet kapitalizminin en büyük güçlerinden birinin entelektüelite olduğunu kavradı. Şirketlerini küresel kapitalist sisteme katılmaya zorlayarak veya yabancı rakipleri devralmaya teşvik ederek eski moda fikri mülkiyet hırsızlığından ve taklitçilikten kazanabileceğinin çok daha fazlasını kazanabileceğini keşfetti. Örneğin Çin'in görece tanınmayan Xishan Geely Holding Group Co. şirketi 2010 yılında Volvo'yu satın aldığında dünyanın en gelişmiş araba yapım becerilerinden bazılarına erişim elde etti.
2021'de Çin'in önde gelen girişimcisi Jack Ma'yı susturma kararı, Putin'in 2003'te Rusya'nın en zengin adamı ve en açık sözlü iş insanı Mihail Khodorkovsky'yi iflas ettirme kararıyla endişe verici bir benzerlik taşıyor. Çinli milyarderler tıpkı Rusya'nın 10 yıldan fazla bir süredir sahip olduğu gibi artık servetlerini devletten ödünç aldıklarını anlıyorlar. Ve devlet başkanı Xi Jinping'in Tayvan üzerindeki kılıç sallamaları Çin Komünist Partisi'nin Tayvan'ın gerçekten var olmadığına dair uzun süredir devam eden iddiasına kadar Putin'in işgal öncesi Ukrayna üzerindeki kılıç sallamalarına tüyler ürpertici bir şekilde benziyor. Şimdiye kadar anlattıklarımız ışığında sizce kapitalizm Rusya'da başarısız mı oldu? Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.